Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Keyifli bir program geliyor arkadaşlar. Oldukça mutlu olduğunuzu biliyorum. Özellikle dün akşam oynanılan Fenerbahçe karşılaşmasına alınan 3 puan, Trabzon'un yenilen hakkı, Başkan Ertuğrul Doğan'ın yüksek çıkışı ve bunun yanı sıra devre arası artık yaklaşıyor ve Bordo Mavili ekibi büyük bir tadilat bekliyor desek yeridir galibiyete rağmen. Evet, nereden başlayalım dilerseniz Başkan Ertuğrul Doğan'ın karşılaşmaya yönelik açıklamalarından ve bunun paralelinde Türkiye Futbol Federasyonu alacak olduğu önlemler, yani önlem politikası. Malum dün Fenerbahçe maçı karşılaşma öncesinde de belirtmiştim. Favori Fenerbahçe, fakat derbilerin hiçbir zaman galibi yoktur. Hiçbir zaman favorisi olmaz. Maç oynanır, galibi o zaman belli olur diye ki farklı olduğunu da belli etti ve Trabzonspor karşılaşmış olduğu 3 derbi müsabakasının ikincisinde kazanmış oldu. Üstelik deplasmanda ve Fenerbahçe'nin kırılması güç bir rekorunu kırmış oldu. Yani durdurmuş oldu. 19 maç galibiyet ve 19 maç sezonunda Trabzonspor ona bir dur dedi. Yani Fenerbahçe için de beklenilen bir durumdu ve karşı tarafın yaptığı açıklamaya baktığınız zaman da Fenerbahçe cephesinin 4 tane stoperin olmayışı, sakatlarının bol oluşu mücadelenin önüne geçti ve istediğimizi yapamadık dediler. Ama Trabzonspor sezon başından beri sakatlarla uğraşıyor. Sadece sezon başından beri değil, önceki sezondan beri, daha evvelki sezonlarda hatırlayın, bol bol sakat veren bir takım ve sakata gelen takım varsa, bundan şikayetçi olması gereken bir takım varsa o da Trabzonspor'un ta kendisidir. Ve Bordo Mavili ekip hak ettiği bir galibiyeti dün akşam elde etti. Hak ettiği diyorum, 5 golü var, 3'ü gol, 2'si verilmedi. Bana kalırsa 5'i de temiz goldü. Bu konuda Başkan Ertuğrul Doğan'ı haklı buluyorum. VAR'dan dönen kararlar ki penaltı, bir penaltı öncesi, penaltı tekrarı. Penaltının öncesine baktığınız zaman da bir faul var ki hani Trabzonspor'un verilmeyen bir golü vardı. Burada ikili mücadelede yerde kalan futbolcu ve bu hakem bunu faul olarak değerlendirdi bir temastan dolayı ki o temasta, yani ikili mücadelelerde olan şeylerde verilmesine tuhaf karşıladım ve güzel de bir goller atmıştı ve o golü de yenildi, yazık oldu. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin penaltı pozisyonunda Trabzonspor futbolcunun formasını çıkardığını gördük. Bunu es geçen bir hakemden bahsedebiliriz ki futbol namına her şey vardı fakat yönetim anlamında sınıfta kalan, yine ki kendilerinden çok konuşturmaya bahsedilen Türk hakemleriyle ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu'ndan şöyle bir bilgi aldık.
Yabancı hakemler üzerinde durduk ancak onların da programı bize uymuyor. Yani yoğun programlarında Türkiye'de maç yönetmek düşünülmüş olan bir şey fakat hayata geçiremedikleri bir olay oldu. Aslında dört büyüklerin de hatta Anadolu takımlarına şikayetçi olduğu performans anlamda Türk hakemlerinin düdüklerini asması gerektiği düşüncesindeyiz ki dün akşamki mücadelede yani elinden geleni yapan orta ve bar hakemleri yine de Trabzonspor'a dur diyemediler. Çünkü Trabzonspor bu galibiyeti çok istedi, çok mücadele etti ve bunun içinde kazanmak arzusuyla sahaya çıktığını göstermiş oldu ve başardı. Tebrik etmek gerekiyor. Ama ne olacak? Evet, Fenerbahçe'ye bir dur denildi. Bu galibiyet daha çok Galatasaraylıların işine yaradı. Onlar oldukça mutlu oldu ama Trabzonspor da son iki haftadan beri İstanbul'da mücadele veriyor. Deplasman mücadelesi veriyor ve 4 puanla Trabzon'a geri dönmüş oldu. Ve uzun süren deplasman kabusunda noktalanmış oldu. Abdullah Avcı ile beraber bu işi başardı. Ve gelecek kalan haftalar artık bu haftalarda sayılı haftalar ve bu haftaların ardından Bordo Mavi ekip devre arasına girecek. Dilerseniz biz biraz da transferden bahsedelim. Transferden çok konuşacağız, çok bahsedeceğiz. Özellikle daha önceki videomda Kaptan Uğurcan Çakır'ın iki transferi açıkladığından bahsetmiştim. Ve devamı da gelecek mi? Devre arasında 4 takviye düşünüyor Karadeniz Devi. Ve Başkan Ertuğrul Doğan'la yapmış olduğum kısa bir muhabbette tartışılmayacak isimleri getireceklerini ifade ettiler. Ve isim vermediler tabii ki ama biz tabii yurt dışı basını olsun veya kaynaklarımızdan, istihbaratlarımızdan edindiğimiz bilgiler oluyor. Trabzonspor bu konuda oldukça titiz davranıyor. Neden derseniz hani biz gün ışığına çıkan isimlerden daha ziyade bahsediyoruz veya yurt dışı basınının servis ettiği isimlerden. Fakat onlar saman alttan su yürütüyorlar. Hiç umulmadık isimleri getiriyorlar veya hiç kamuoyuna yansımamış isimleri bakmışsınız ki alıp getirmişler ve formayı giydirmişler. Trabzonspor da bu noktada yine aynı şeyi yapar mı? Aslında yapmaması daha doğru olur. Neden derseniz sezon başında da böyle yapmışlardı ve şu anda transferlerine pişman oldukları futbolcular var elinde. Şimdi bu isimlerden de kurtulmak isteyeceklerdir ki istiyorlar da. Toni Tekliç olsun, Kourbelis olsun, savunma hattında iki stoper Fernandes, Benkovic olsun. Enis Badi'yi de buna katabilirsiniz veya bu rakamı daha da yukarıda çekebilirsiniz diyeceğim. Şimdi hani ucuza gelmiş olan futbolcular diyeceksiniz ama ucuz etin yahnisi ucuz olur gibi Trabzonspor'da gördüğünüz üzere kadroya dahi giremeyen isimler haline geldiler. Yani kadro fazlalığı yaratıyorlar, karşılığını veremiyorlar. Bu doğrultuda Bordo Mavili ekip iki eski göz ağrısını geri getirme derdinde. Bunlardan biri sol stoper ki yanında da Baniya var ki o da Türk statüsünde oynadığından dolayı Bordo Mavili ekip Vitor Hugo'ya gözünü dikmiş durumda ve oyuncuyu Türkiye'ye getirecek, devre arası getirecek. Kesin dille konuşuyorum çünkü Trabzonspor oyuncuyu istiyor. Bunu biliyoruz ve Abdullah Hoca'nın raporu doğrultusunda, isteği doğrultusunda hareket ediyor ve Bu transferi açıklayan isimlerden biri de Kaptan Uğurcan Çakır oldu. Aynı şekilde Wakaeme dünkü karşılaşmayı sosyal medyasından da paylaştı. Paylaşmaya da devam ediyor. Ve aklı fikri Trabzon'da, sadece gel demelerine bakacak ki bu konuda da yine çalışmalar yürütülüyor ve Wakaeme dünden razı, dünden hazır. Aynı şekilde Vitor Hugo da dünden hazır ve bu iki futbolcunun devre arasından sonra Trabzonspor formasını giyeceğini söyleyebiliriz. Wakaeme iyi bir Trabzonsporlu ve geri gelmek istediğini her defasında belli ediyor, gösteriyor. Paylaşımları buna örnek ve Trabzonspor'a da haber gönderip duruyordu. Ve Nwakaeme'ye ihtiyaç var mı diye sorabilirsiniz. Aslında bir galibiyette tabii bahar gelmiyor. Dediğim gibi Anadolu takımları karşısında Wakaeme gibi isimlere ihtiyaç var. Ayağında top tutabilen, yürüyerek çalım atabilen ve dünkü gollere baktığınız zaman özellikle Onuachu'nun attığı goller, işte o yüksekten gelen hava topları onu mutlu ediyor. Oldukça verimli oluyor. İşte bu tür topları ona atmak gerekiyor. Atılamıyor. Neden derseniz Anadolu takımları bu fırsatı vermiyor. Daha doğrusu böyle ortaların gelmesine müsaade etmiyorlar. Onlar Fenerbahçe gibi rahat oynamıyorlar, saldırgan oynamıyorlar. Daha ziyade prese dayalı, alan kısıtlayan futbollarıyla Trabzonspor karşısına çıktıkları için Bordo Mavili ekip bu tür fırsatları bulamıyor ve yaratamıyor. Yaratamadığından dolayı da Wakaeme gibi bir ayağa ihtiyacı olduğunu. Şöyle de söylüyorsunuz, oldukça fazla kanat futbolcusu var. Evet, oldukça fazla kanat futbolcusu var da atıyorum işte bir Tony Tekliç de bir kanat oyuncusu ama para alıp yatıyor. Bana kalsa o mu olsun, Wakaeme mi olsun derseniz Wakaeme olsun. Hiç değilse oyunun kaderini değiştirebilen futbolcu ve Trabzonspor için de yararlı olacaktır. Pekala orta sahaya takviye yapılacak mı? Kesinlikle yapılacak. Hatta ilk planda olan bölge ve bu konuda Thiago ile ilgili gelişmeler yaşanıyor. Daha evvel de belirttim. İngiliz basını servis ediyor. İngiltere'de mutsuz, evet büyük takımların futbolcusu ve Pepe'ye de bir parantez açmak gerekiyor. Dün akşam klasını gösterdi ama gösterdi. Bundan sonra göstermesi gerekiyor. Devam ettirmesi gerekiyor. Ligin ikinci yarısında olmayabilir. Milli takımlarında da olabilir. Bu yüzden Bordo Mavili ekip Afrikalı futbolcuların uzağında kalarak transfer yapmayı düşünüyorlar. Ve Afrikalı futbolcuların uzağında kalırken de şöyle bir bilgi daha aktarayım. Daha ziyade İspanyol, daha ziyade İngiltere'de futbol oynayan ve Afrikalı olmayan futbolcular üzerine durduğunu görüyoruz. Şimdi Nwakaeme'nin milli takım olayı olur mu? Olmayacak. Ve bu gelmesi halinde direkt Trabzonspor'a cuk diye oturacak ama diğer taraftan birçok futbolcusu yine Afrika kupalarında olacağından dolayı yani yaklaşık 8 hafta gibi takımda olmayacaklar. Bu da bir handikap olacaktır. Trabzonspor bunu da düşünüyor. Thiago Alcantara konusunda müthiş gelişmeler var. Bugün Trabzonspor çağrısı andan itibaren gelip imzayı atacak. Çünkü oynayamayan bir futbolcu. Evet, parasını alıyor almasına ama tabii futbolcular Bir yerden sonra artık bir karar vermeleri gerekiyor. O da oynaması gerekiyor. Daha yaşı 32 ve Trabzonspor'un böyle bir klas futbolcu ihtiyacı var mı? Oynadığı takdirde tabii ki var. Sadece süreç onun sakatlığıyla ilgili ilerliyor. Sakat bir futbolcuydu fakat ameliyat oldu, düzeldi. Sadece oynatılmayan bir futbolcu. Şu an için gelmesi halinde çok diye oynatılabilecek olan bir futbolcu olduğundan bahsedebiliriz. Ve Redmond arkadaşlar. Redmond'u sadece ben söylüyorum. Kimse söylemiyor. Ve aynı şekilde gurbetçi futbolculara da yine dönelik çalışmalar yapılıyor Bordo Mavili ekipte. Önemli olan Ferdi Kadıoğlu gibi böyle isabetli veya İsmail Yüksek gibi isimleri takıma bulup da getirebilmek. Yani al bugün yarın gönder olmaz. Bunu çok denedi, yaptı, başaramadı. Da oynatabilecek olduğu futbolcular üzerinde yoğunlaşmalı diye düşünüyorum. Yani bir tık daha üzerinde futbolculara bakması gerekiyor. Eğer gurbetçi futbolcu getiriyorsanız bunu yapmanız da şart olacak. Ve dediğim üzere bir tane daha bir futbolcu olacak. Bu futbolcunun da kim olduğunu henüz öğrenemedik ama bir Redmond olayı gerçek. Bakasetas takası gerçekleşebilir. Bakasetas Trabzonspor'da kalmak istemiyor. Türkiye'de kalmak istemiyor. İngiltere'de futbol oynamak istiyor. Ha, gitmesi halinde ki İngiltere'ye gitmeyi çok istiyor. Redmond'la takası gündemde. Bu takas da gerçekleşirse bana kalırsa Trabzonspor için iyi olacak. En azından hareketli bir 10 numara ki Trabzonspor'un o bölgesine ateş ettirir diyebilecek olduğumuz futbolculardan bir tanesidir Redmond. Ve Bakasetas'ın olmaması durumunda ki gitmesi durumunda bu da oldukça mümkün gözüküyor. Trabzonspor'un gerçekten etkili bir ayağı transfer etmiş olacağından veya gözü arkada kalmayacağından, soru işaretleri dolu olan futbolcu getirmeyeceğinden söz edebiliriz. İşte Toni Tekliç geldi veya buna benzer Fernandez olsun, Benkovic olsun, diğer isimlere baktığın zaman hep soru işaretleriyle gelmişti ve beklenilen patlamayı yapamadılar, çıkışı yapamadılar ve Trabzonspor bu konuda sınıfta kaldı diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.